Şunu şununla birleştiriyorum aslında bunu yaparken, tamam mı? Tamam. Yine iyi yapıyorsun ama çok kibar bir şey oldu orada yani. Bu sefer Şimdi bunu sağlıyorum. Şimdi bir tane kalbi alayım ben taşıyayım. Yapıştırma yapacağım her yerde bunu yapıyorsun, tamam mı? Ne oldu?
Çok kalp çıkardım da onu düşündüm.
Bir şey olmaz ya. Zevkli şey. Şöyle hafif parmak hareketleriyle bastırıyorsun.
Burası Düzce Kadın Emeği Merkezi. Türkiye'de örnek sosyal sorumluluk projelerinden biri. Merkezimizde 35 kadın girişimci, 4 kadın kooperatifi yer alıyor ve sayımız gitgide çoğalıyor. Burada kadınların her birine umut olmak merkez adına çok güzel. Düzce Valiliği'nin destekleriyle yürüttüğümüz projemiz her gün günden güne daha da gelişerek devam ediyor. Burada kadınlarımız dijital eğitimden sosyal medya eğitimine, dikiş nakış kurslarından aklınıza gelebilecek bütün kurslardan faydalanabiliyorlar ve komisyondan sonra dükkanlara yerleşiyorlar. Biz de Anneler Günü heyecanı içindeyiz. Bu kadar kadının olduğu bir merkezde aynı Anneler Günü heyecanı bizi de sardı. Biz tüm işletmelerimizi, Düzcelilerimizi Kadınlar Günü, Anneler Günü'nde kadın emeğimizi tanımaya bekliyoruz. Bir kadın bir umut diyoruz Düzce Kadın Emeği Merkezimize. Hepinizi bekliyoruz. Şimdi şu an hali hazırda 35 kadın girişimcimiz var. Ama bu sayımız bir ay içinde ikiye katlanacak inşallah. Her gün dükkan sayımızla birlikte, kadın girişimcilerimizle birlikte çoğalıyoruz. Çoğalarak büyüyoruz. Bir dükkanda 3 kadın görebiliyoruz artık. Yani bir kadın girişimciyi alıyoruz ama yanına 2 kadın girişimci daha istihdam sağlayabiliyor. İnşallah bu sayı gitgide çoğalır.